Kızım ve damat odayı dini nikah kıydılar. Ancak bir buçuk ay kadar sonra ayrıldılar. Şu şekilde erkek yüzüğü çıkarıp kıza veriyor. Bunun üzerine kızım kendi parmağındaki yüzüğü erkeğe veriyor. Boş ol dememiş erkek. Benim kızım karşısına gidecekmiş. E benim kızım karşısına gidecekmiş. O zaman boş ol diyecekmiş. Kimin kızım görmek istemiyorum diyor. Yüzük çıkarması boş ol manası gelir mi? Efendim, boş ol. Seni boşadım sözleri. Dedim ya, şakası yok. İster öfkeyle söyle, ister gülerek söyle, ister şaka yap, nikahı bitirir. Bu benim kanaatim değil. Fıkıh kuralı. Ama defol git, gözüm görmesin. Boşama niyetinden söyledin. Buna kinaye lafızlar derler. Kinaye lafızlarda maksada sor, maksat sorulur. Evet. Bu, bu olayda da adam boşama niyetiyle bunu yaptıysa boşama olur. Evet. E, boşama olur. Yok. Dedim ki boş ol yapsını söylemediyse yaptığı hareketi ne maksatla yaptı ona bakarız. Öfke eseri yaptıysa problem yok. Nikah devam ediyor. Ama boşama niyetiyle verdiyse defol git gözüm görmesin, boşama niyetiyle söylediyse nikah biter arkadaş.
Laf söylemese de çıkarıp koyması.
Evet. Efendim?
Lafız olmadan çıkarıp koyması, lafız yok.
Lafız yok ama hareket var ortada. <laughs> Hareket var. Ee, hareketler şeyi anlatır. Evet. Mesela elinle ne demek? Olmaz mı demek değil mi? <laughs> Evet. Evet. Şimdi bunu da söyleyelim. Nikah kıymak Allah'ın emri. Nikahlanmak, evlenmek. Evlenmemek çok yanlış bir şey. Ee, nikahı evlendikten sonra mesela kadın herif zır zır deli olursa, deli olursa demiyorum bak, zır zır deli olursa, yılda bir defa bile ailesiyle cinsel ilişki bulunamıyorsa, o zaman kadının boşanma hakkı var. Bunun sert söylüyor falan yapıyor, sabır edecek. Adam da diyor ki hocam diyor kadın bana her gün diyor karşı koyuyor diyor, kalbimi kırıyor diyor. Evet. Gene boşamayacak. Neden? Karı boşamak, nikah yıkmak hangi taraftan olursa arş-ı alayı titretecek kadar, silkinecek kadar büyük günah arkadaşlar. O kadar büyük günah. Onun için sabredecek. Bak hep zaman söylüyorum. Hasan Harakani Kars'ta karısına sabırdan dolayı evliya olmuş.
Adamın ilmi filan yok. Ama çok kötü bir karısı var. Sabrediyor. Halk da çok seviyor evliya olduğu için. Türkistan'dan bir Türk alimi gideyim şunu demiş. Çünkü elif bilmiyor. <laughs> Gideyim şunu rezil edeyim demiş. Evine gelmiş. Her zaman anlatıyorum. Kapısını çalmış. Ee, ondan sonra çıkmış. Kim arayan? Hoca Efendi Hazretleri ne demiş? Kim arayan? Falan. O eşek de yüz dürzü başlamış kadın. Allah böyle yorulunca kadar küfür etmiş, hakaret etmiş Hoca Efendi'ye. Adam alim adam. Vallahi demiş bu adam evliya. Böyle bir karıya sabreden adam evliya olur. Tam o sırada ikna olmuş kadın. Hanımefendi demiş, ben demiş kocanı rezil etmek için geldim buraya demiş. Ama demiş vallahi demiş, <laughs> yemin ediyorum evliya adam demiş. Demek benim kocam evliya mı? Kadın inanmış. O sırada hoca efendi gelmiş. Eskiden evliya adamlar kimseye yük olmazlar. Büyük adamlar. Hocam şimdi hocalar şeyler çok yardım alıyorlar. Yo yo bak ben, ben kimseye bir şey demiyorum. Ama bu adam da kendisi kazanıyor, kendisi yiyor, kendisi yiyor ve işte ben Havlucu Ahmet amca gördüm. E, havlu satıyor. Sattığında geçiniyor. Artığında kırk elli altmış kadar kedi var. Onları <laughs> besliyor. Öyle. Kimse yük olmaz. Kimse yük olmaz. Şimdi dağa gidiyormuş. Odunu, odunu bile elden almıyor. Hocam odunumuz şey filan. Biz böyle işte Abdülaziz Efendi anlattık size. Benim hocamından diyor ki hoca benim cami, imam olduğum camide e, evinde şey yok. Ben Nurettin Topçu hocamın İslam Müslüman giden adam öyle. E, evinde hasır yok, kilim yok. Böyle o ahşap evde ben de kaldım. Yerine imam oldum sonra. Şimdi zenginler bunu görünce çok seviyorlar hocayı. Her gün sohbetler oluyor. Zenginler para veriyorlar. Yani halı alsın, kilim alsın evine diye. <laughs> Hoca işte gelmiş, birisi para vermiş, bir ev parası vermiş. Onu götürmüş. Bizim sonra müezzinim olan e, Saadettin rahmetli Saadettin Efendi doğudan gelmiş, koca kafalı, elli ayaklı hamallık yapıyor. İstanbul'a böyle küçük bir oda bulmuş. Bayrama yakın iş çıkmamış, hamallık yapamamış. Bayram çocuklar bir şey alamamış. Oturdum diyor evin önüne diyor. Hoca diyor böyle ağlıyorum diyor. Kara kara düşünüyorum ne diyeceğim ben çocuklarıma. Geldi diyor çakır gözlü bir hoca diyor. Bir zarf verdi bana diyor. Bir bak şöyle ben şuyum falan dememiş. Bu senin oğlum demiş. Al. Gitmiş. Bir baktım diyor ev parası vermiş.
Ben onu eve aldım. Sonra aradım buldum. Aradım buldum diyor. Sonra onu <laughs> okutmuş, adam etmiş, müezzin etmiş. Şimdi bu Hasan Harkani Hazretleri de kimseden yardım istemiyor. Böyle kendi kazanıyor, yiyor, içiyor. Dağa gittiği zaman da mahlukat ona hizmet ediyor. Arslanlar gel hoca, yükün bize yükle biz götürelim derlermiş. O gün arslan gelmemiş. Gelmiş eve, o hoca oradayken karısı inanmış onun evliya olduğunu. Demek benim karım evliya mı? O sırada hoca girmiş kapıdan, sırtında odun. Arslan gelmemiş. Hoca efendi demiş, benim karıyı ikna ettin demiş. Arslan gelmedi demiş, odunları ben getirdim demiş. Bu iş böyle arkadaş, çok çetin bir imtihan bu iş. Şimdi var ya şimdi öyle Avrupa'da çok basit boşanmak ama biz Müslümanız. Evet, İstanbul Sözleşmesi'ni reddettilerdi. Şimdi gene şey görüyorlar. Hayır efendim, evlenmek öyle basit bir olay değil. Müslümanlıkta sabredecek. Almadan evvel seç, ara, gör. Bak onları söylüyoruz. İstediğin kızı, fikrini, zikrini, boyunu, posunu, kaşını, gözünü gör. Ama nikah kıydıktan sonra ve çok çok ağır şartlar var. Karı boşamak haksız yere sebep yokken arş-ı alayı silkindirecek kadar büyük günah diyor. Peygamberimiz söylüyor. Arş-ı ala titrer diyor. Vebalinden. Şimdi basitmiş gibi kadın kocasını bırakacağım diyor. Ben kanunlara bir şey demiyorum. Dini açıdan söylüyorum. Erkek de karın bırakıyor. Yine şimdi böyle geliyor bana mektuplar. Ya yani dini şeyleri bilsek bunlar olmaz. Biz İngiliz değiliz, Alman değiliz. Biz Müslümanız. Atalarımız çok sağlam Müslümanmış. Şimdi biz de o atalarımıza layık olalım. Güzel Peygamberimizin sünnetlerine tam yapışalım. Evet, sabredelim efendim. Ee, çok önemli. Böyle erkek ayrıldı, çıkar böyle boşama yapmaya gidelim. Sabır edelim. Allah'a dua edelim. Sabrın sonu selamettir değil mi efendim? Etme. Evet. Böyle hak hareket bile olsa kinaye lafızlar boşama niyetiyle yapıldıysa boşama sayılıyor. Ama boşadım, boşsun, boş ol sözlerinde niyet aranmıyor. Ağızdan çıktı mı karı boşalıyor. Bakın.